Selamlar. Herkese tekrar iyi bayramlar. Bir takipçi arkadaşımız Şeker Yatırım SKYMD. Hiç daha önce incelediğim bir hisse değil arkadaşlar. Şimdi arkadaşım söyleyince açtım baktım. Yeni bir arıza olduğu için günlükte açıyorum arkadaşlar. Haftalıkta bakmadım. Şimdi günlükte biliyorsunuz hani trendiyle ilgili çizdiğimiz bir çizgi var. İşte trendin başladığı yer. Gördüğü ilk zirve diye ben burayı değerlendiriyorum. Sonra oradan ilk dönüş. Oradan bir çizgi çizdik bakalım. Şu çizgimiz. Bir tane daha çizebiliriz herhalde. Onu da şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Yok, buradan çizeceğimiz şimdi şurayı da şuradan da trend başladı desek aynı şey olur. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir tane çizeceğiz. Yeni hisse arkadaşlar, daha çok bir trend belli etmeyebilir ama biz kabaca alternatifleri bir değerlendirelim. İlk düşüşü. Şöyle yapalım bunu. Şimdi biz burayı hala şey kabul edelim. Trendin hala şuradan başladığını kabul edip bir şey anlamaya çalışacağım arkadaşlar da. O yüzden bununla uğraşıyorum şu anda. Şöyle yapalım bakayım bir. Birazcık aşağı alacağız. Heh. Burası kaydı bu sefer. Arkadaşlar bunu telefonla yapmak inanın çok zor. Şöyle yaptık. Şimdi bakayım oradan. Evet. Şimdi benim kendimce çizdiğim çizgiler bunlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir günlükte bakalım hareketine ilk önce. Kapanış EMA 5'in üstünde 12.88. EMA 22 13.02 onun da üstünde. HMA 20 12.97 onun da üstünde. Hani günlük olarak fena durmuyor. Ama hani ben HMA 20'de biliyorsunuz aşağıda çok daha net bir kepçe istiyorum. Nasıl bir kepçe istiyorum? Şöyle göstereyim. Mesela işte şuradaki gibi, yani şuradaki gibi böyle net bir kepçelenme istiyorum. O var mı şu anda? Yok. HMA'da yukarı doğru mu gidiyor? Ona bir bakayım. 13 13 13.05 12.97. Bir saniye. Onu bir görmem lazım. Ha, HMA aşağı doğru iniyor. Tamam, güzel. Şimdi HMA aşağı doğru iniyor. Bakın mavi. Hangi mavi? Şu küçük ince mavi. Şu arkadaşlar. O aşağıya doğru iniyor. Şuradan şöyle dönecek gibi duruyor. Tamam, fena değil.
Yeniden muma dönelim. Şimdi günlükte böyle. Bu çizdiğimiz çizgilerin kaç tane çizgi çizdik? Bir de şurada ben bir düşen çizdim. Bakın günlükte. Hissenin düşenleri genelde çalışıyor. Düşen çizgileri bazen çalışmayabiliyor bazı hisselerde. Bunda çalışmış. Şurada da çalışmış bakın. Şurada da hani çizebilirsiniz. Hızlıca göstereyim. Hani şurada da şöyle çizdiğinizde kabaca bir bakın şöyle kabaca bir fikir veriyor. Ne diyoruz hep? Günlükte 3 kere de kırar diyoruz. Bakalım şimdi şurada. Birinci temas düşene, ikinci temas gibi. Bakın üçüncü temas 3-4 gibi kırmış yani hani şuradakilerden birisini bunu sayacağız ama yani tamam böyle 4 seferde kırmış. Şimdi buna gelelim kaç sefer olmuş. Şimdi buradakini sayma ihtimalimiz yok. Niye? Çünkü hep zaten bakın hep çizginin üzerinde. Hep çizginin üzerinde. Esasında burada tutunmuş. Yani düşen de epey tutunmuş arkadaşlar. Hiç altına sarkmamış. Hiç altına bakayım şöyle bir. Yani normalde bunu ilk önce şuradan çizmek lazım. Şöyle bakın. Şöyle alacağım. Normalde ilk önce şurada çalışmış o. Şurada çalışmış. Ondan sonra da şurada yeni bir düşen. Şurada da çalışıyor. Bakın altına destek yapıyor. Sonra bakın aynı çizgiyi kaydırıyorum sürekli. Şurada bir çalışmış. Şurada altında hep destek olarak çalışmış. Sonra burada bakın şöyle yapınca kırmış. Şimdi haftalıktaki yansımasına bakalım. Haftalıkta kırmış mı? Bakın daha haftalıkta kırmamış. Günlükte kırmış, haftalıkta kırmamış. Haftalıkta kırması da önemli. Şimdi bunu cebimize koyduk. Önümüzdeki hafta açıldığında mum bir yana kayacak. Desteği aşağıda şuralar olacak. 12, 12'ler falan, 12-20, 12'ler falan olacak bakın. Yana kayacak mum. Destek şurası olacak. 12, 12-20. Aylıkta bakalım. Aynı çizginin aylıkta yansıması. Bakın hala kırmamış. Önünde çok önemli bir direnç var. Neresi? Şöyle iyice büyüteceğim arkadaşlar görün diye. O çizilen çizgiden dolayı. Şurası arkadaşlar. Çok önemli bir direnç. Kaç? 13.94. Hisse şu an 13.10'da. Bakın 13.94'ü kıramıyor şu anda. 13.94. Cepte bir dursun bu. Sonra buna çandiyle bakacağız bir. 3 aylıkta çok bir verisi yoktur bunun da. Gene de bir bakalım.
3 aylık Haziran bittiğinde bakın mum bir yana kaydı. Geldik buraya. Burada bu düşen 9'lara geldi. Şurası. Şu seviye. Bence şu seviyenin üzerinde kalırsa 14.04'ün üzerinde kalırsa önü açık. Nereye kadar açık? Kaç oldu orası? Şurası değil mi? Bak kaydık yana şurası. 21.70. 14.04 21.70. Aşağıda da 12 dedik biraz önce. Aklınızda olsun arkadaşlar. Dönelim Çandeli hedeflerimizi belirleyelim. Arkadaşlar aklınızda tutun. 12 12 20 14.04 22. Dönelim haftalığa. Pardon, günlükten başlayalım yine. Video uzuyor ama bakın indikatörlere bakmayı anlatmaya çalışıyorum. Evet. Bakın görüyor musunuz? Çande'nin turuncusu şu. Bakın aşağıya doğru gelmeye başlamış. Ne diyoruz biz buna hep? Aylıkta baktığımızda uzun uzun vadeli hisselerde, yani uzun dönemdir halka arz olan hisselerde ve uzun dönemdir düşen hisselerde aylıkta bakıp ne diyoruz? Kızılbük'te baktık, Nurol'de baktık, PRKap'ta baktık, Pardüs'te baktık. Lütfen o videoları bulun. Dip dengelenmesi yaklaşımım diye anlattıklarım arkadaşlar. Şimdi bakın Çande burada kaçta? 13.98. Demin ne dedik? 14.04 mü dedik? Bakın burası önemli bir yer. 13-14'ler çok önemli bu hisse için. 21'e gitmesi açısından. Günlükte şimdi biraz daha aşağı düşecektir pazartesi günü açıldığında. Ama bakın direnç olacak. Direnç olacak. İlk teması olacak. Bakın direnç olacak, ilk teması olacak. Lütfen bunu atlamayın. Yani çandeler ilk seferde kırılmaz. Haftalığa dönelim. Haftalıktaki çande önemli şu anda. Hissenin EMA 22'si yeni oluşmuş haftalıkta 11.74'te. Bakın ve çizdiğimiz şu çizginin üzerinde. Arkadaşlar yani bakın çizgiler bir şeylerle sağlama yapmazsa çizgileri dikkate almayın. Ben hiç almadım bugüne kadar. Bakın Çande'nin mavisi EMA 22 şu çizdiğimiz çizginin üzerinde mi arkadaşlar? O zaman biz bu çizgiyi o zaman dikkate alabiliriz arkadaşlar. Ama hissenin şeyinin yeni oluşmuş olması, EMA 22'sinin yeni oluşmuş olması, yani bu hisse daha yeni bir hisse, hiç sat vermemiş. Günlükte verdiği satlara bir bakacağım. En son sat mı vermiş, al mı vermiş? En son sat vermiş. Şimdi al verecek. Evet, şu EMA 22'yi takip edeceğiz.
Şu haftalıktaki EMA 22 ile bakın Çande de birbiriyle öpüşmüş. Hisse şu an pozitif bu durumda, bilginiz olsun. Yani desteklerini çalıştırmış gibi duruyor. Aşağıda ama öyle veya böyle 12 12 20'miz var. Önümüzde 14 TL önemli bir direnç. 13 14.04 13.94 gibi önemli bir direnç. Yukarıda bakın Çande'nin turuncusu bize şimdi bir hedef verdi şurada. Şurası. İlk temasında şu Çande turuncudan bahsediyorum. Şöyle iyice büyütelim. Şu. Kaç arkadaşlar o? 17.02. Aşağıda 12 12 20, yukarıda 14.04, 17.02, 21.76 arkadaşlar. Ama 12 TL'nin altında hisse kesin. Ya bakın EMA 5 kaçtı? 12'de. Aylık EMA 5 12'de. 12 TL'nin altı stop arkadaşlar, bilginiz olsun. 12 stop. 14.04 üstü güvenli bölge. 17.20 oradan 14.04 bu arada ilk direnç olacak yani bilginiz olsun. 14'ler civarı, 14 14 onlar civarı. Sonra da 17.26 direnç olacak. 21.76 yoluna çıkarsa 12 TL kesin stop arkadaşlar. Bol kazançlar.